Seninle konuşurken Sitare, aklıma yıldızlar düşüyor. Bir çaresiz Zühre oluyorsun Babil caddelerinde. Ateş gözlü kahinler koşuyorlar arkandan. Binlerce meşalenin ışığı kımıldıyor saçlarında. Gökyüzü salkım salkım, zikkuratlar tıklım tıklım. Dönüp dolaşıp dudaklarına takılıyor aklım. Ah benim bu akıldan sıyrılmış aklım. Kimi gün boşlukta konacak yer bulamayan, kimi gün inatçı yosunlar gibi kepez diplerine yapışan aklım. Gözlerine her baktığım zaman Sitare, bütün çöllere ay doğuyor. Yoldaş ediniyorum kendime İmrul Kays'ı, Anteri'yi, Aşa'yı. En kuytu vahaları dolaşıyorum. Hangi vahaya gitsem çadırlar sökülmüş Sitare. Çadırlarla su arasında bir cılga var. O cılgada senin narin ayak izlerin var. Durgun suya düşüp kalmış gözlerin var. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum Sitare. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor, yoksa dudakların mı? Anlayamıyorum. Bazen sapsarı bir benizle geliyorsun. Yorgun çizgileri alnında uykusuzluğun. Biliyorum içinde bir sızı var. Bıçak ağzı gibi bir sızı var. Bu sızıdır işte seni verimsiz kılan. Züheyr'in Suad'ı gibi keremsiz kılan. Kuzeyden güneye, güneyden kuzeye gidip geliyorum bu çöllerde. Kureyş'in heybetli ve inatçı develeri hiç aldırmadan benim esmer sevdamı geviş getiriyorlar ufka bakarak. Ben kaçıp Yesrib'e sığınıyorum. Yesrib bahane. Badiye'de okuduğum hep Elif. Elif diyorum Sitare. Sineme elif çekiyorum. Ah minel aşkı ve halatihi. Çok eski bir gerçektir bu, biliyorum. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum Sitare. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor, yoksa dudakların mı anlayamıyorum. Sinsi bir yağmur altında beraber yürüyoruz ve ikimiz de ıslanıyoruz. Ben ne yağmurlar gördüm Sitare. Ben kaç kez iliklerime kadar ıslandım Sitare. Bilmiyorum sen kaç yaşındaydın.